Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve Not So Berry serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son bebişimiz dünyaya gelmişti biliyorsunuz bir önceki bölümün sonunda ve o günden beri bebeğimize pek bakamadım. İhtiyaçları bayağı bir birikmiş. Şimdi yavaş yavaş onları bir düzene sokalım. Önce birazcık karnını doyursun. Bebeğimizle şimdi biraz ilgilenelim. Ondan sonra yoğun bir iş temposuna gireceğiz. Biz evde yokken de bebeğimize bakması için onun babasını buraya çağıracağım. Bebeğimizi evde yalnız bırakmayacağım. Biz çalışırken babası da gelsin evde bebeğiyle ilgilensin. Şimdi de bir bebeğimizin altını değiştirelim. Şurada bir alt açma masamız var. Onu da bu oyunda ilk defa kullanacağım. <laughs> Sanırım kötü kokular geldi. <laughs> Tamam, artık yatırabiliriz böyle. Artık bebişimizin karnı tok, sırtı pek, altı temiz. Şu an bütün ihtiyaçlarını normal bir seviyeye getirdik. Ve onu artık burada bırakalım da uyusun. Hemen bir üstümüzü değiştirelim. Bu değil. Bu da değil. <laughs> Evet, bu. Doğru kıyafetimiz bu. Üstümüzü değiştirdik. Gayet resmi giyindik. Çünkü bugün meydanlara ineceğiz ve halktan oy talep edeceğiz. Onları bize oy vermeleri için ikna edeceğiz. Mark'ı da arayıp çağırmıştık. O da hemen gelmiş. Onu hemen bir içeri davet edelim. Bu arada Lucia da sanırım orada köpeğin mamasını dolduruyor. Hatta doldurmuş. Şöyle bir selam verelim, konuşalım, hoş geldin diyelim. Ve Mark'cığım, bugün benim işlerim var. Biliyorsun ki çok yoğun bir iş hayatım var. Bebeğimizle ilgilenmen için seni çağırdım. Bugün burada onunla ilgileneceksin ve ben de gidip işlerimi halledeceğim diyor şu an Lucia. Ve hatta hemen şu an sanırım bilgisayara gitti. Aynen öyle. Ne kadar işkolik olduğunu buradan da anlayabiliriz. Dışarıdaki işlerini halletmeden önce evde bilgisayarda yapması gerekenleri hallediyor. O köpeğimiz de burada mamasını yiyor. Köpeğimizle de ilgilenemiyoruz hiç ya, işten güçten. Bari Mark birazcık onunla oynasın.
Bu arada eğer bir aksilik olmazsa bu bölümün sonlarına doğru ya da ortalarında ya da sonlarında köpeğimizi de büyütürüz.
Beso Getsa.
Şimdi Lucia bir şehir parkına geldi arkadaşlar ve partisinin propagandasını yapıyor.
Bajuje Ipchip Yesterday. Duin. Grau Grau. Fredije. Galiba Nepi Bazubik.
İnsanlardan oy toplamaya, onların sempatisini kazanmaya çalışıyor.
Sabadusa.
Şu an konuşma yapıyor ancak etrafında henüz bir dinleyeni yok.
Zwibadorka. Ibu. Beso Getsa. Bajuje Padawa. He. Grau Grau. Fredije Sabadusa.
Ve Lucia çok geçmeden etrafına birkaç kişi çekebilmeyi başarmış.
Beso Getsa. Bajuje Zwibadorka. Ibu.
Gerçi bu bizim en yakın kız arkadaşımız, kankamız ve şuradaki sarışın da Scott, yani geçen bölüm en son havuzda flört ettiğimiz.
Snarklefleb. Orb Rip. Lewa. Nepi Dondazine. Ubenga. Beso Getsa. Bajuje Teach. Nepsi Ur.
Ve bir kişi daha var bizi dinleyen.
Berkey Nervna.
Olsun, hiç yoktan iyidir.
Bondagline. Uba Nepi Yekabu.
Onlar da dinlesin.
Nupi Tibembem.
Belki onlar da kendi arkadaşlarına söylerler ve böylece ünümüz biraz daha fazla yayılabilir.
Beso Getsa. Bajuje Ipauta Hip. Nurptaza. Uba Zubik. Sabadusa. <laughs>
Konuşmamız bitti ve şimdi Scott yanımıza geldi ve bizi tebrik ediyor ve bize başarılar diliyor.
Ipauta Hip. Nurptaza. <laughs> Morgul.
Aslında biliyorsunuz ki biz seri romantik karakterine sahibiz ve herkesle flört ediyoruz.
Nepi Yekabu. Nupi Tibembem.
O yüzden Scott'la çok da e, duygusal bir yakınlaşmamız yok.
Tuvazu. Erfelder. Zondazine.
En azından Lucia adına.
Ubenga. Lash.
Ama sanıyorum ki Scott flörtleşmeye biraz daha devam etmek istiyor.
Nepi Yekabu. Nupi Tibembem.
Oo, Scott Lucia'nın ellerini öpüyor ve romantik hissettiler. Bizi romantik bir akşam yemeğine davet etti. E tabi biz de gideceğiz. Eve geldik ve hemen yukarı çıkalım. Hem bir Mark ve bebeğimize bir bakalım. Hem de üstümüzü değiştirelim. Akşam için ufak ufak hazırlanalım. Aa, Lucia neden geri döndün? Mark'la merdivenin başında karşılaştılar ve Lucia Mark'ı görür görmez geri döndü. Mark şimdi aşağı Lucia'nın yanına geliyor. Lucia neden böyle davrandı? Sizce Scott aklını mı karıştırdı?
Uh-huh.
Plesnia, Plesnio, Sador.
Kavga ediyorlar.
Mm-hmm.
İnanmıyorum. Şu an Lucia'da Mark da birbiriyle kötü bir şekilde tartışıyor.
Hmm.
Sabah işe gitmeden önce aramız gayet iyiydi. Ve Scott'la karşılaşmak sanırım Lucia'nın aklını birazcık karıştırdı ve o yüzden Mark'a birazcık kötü davranıyor. Aramız Mark'la fena halde bozuldu.
There's a Dorna.
Hatta şu an onu gitmesini söylüyor. Yalnız Mark. Mark sanırım <laughs> hiç de gitmeye niyeti yok.
Ibu?
Lucia ve Mark tekrar bir tartışmaya tutuştular. İnanılmaz hararetliler ve Lucia gitmesini istiyor, kapıyı gösteriyor.
Yabsar Aluda.
Bakalım Mark gidecek mi?
Ipni Dua.
Fadaku Damba.
Ay Mark gidiyor ya. E biz şimdi dışarı çıkacağız. Bu çocuğa kim bakacak Lucia? Mark'la aramızı bozduk. Ve Lucia hiçbir şey olmamış gibi hala bilgisayarının başında çalışmaya devam ediyor. Nihayet Alice'le ilgilenmeye karar verdi. Şimdi şurada bir şey var. Onu yaptıracağım. Ya inanmıyorum. Sen daha bir önceki bölüm doğdun. Nasıl yürüyebilirsin? <laughs> Ya yürüyor. Ya inanmıyorum. Çok tatlı. Alice'in ne kadar akıllı ve başarılı bir kız olacağı daha şimdiden bebekliğinden belli oldu. Ve Lucia için bakım zamanı. Şimdi şöyle güzel bir küvet keyfi yapsın. Bugün yorucu bir gün geçirdi. Hem iş anlamında bayağı yoğun çalıştı. Hem evde hem dışarıda. Hem de Mark'la olan şeyler de onu birazcık eminim ki germiştir. Bu küvet keyfi ona iyi gelecek, yaralarını saracaktır. <laughs> Kızımız hazır ve keyiften sanırım kendi böyle bir eğlence yöntemi bulmuş.
Simi Koblik.
Güzel dans ediyorsun ama müzik yok.
Ah.
Sanırım buluşma için heyecanlı derken Scott geldi.
Woohoo!
Evet, Scott geldi. Hadi gir içeri. Yine duygusal bir yakınlaşma yaşandı.
Nata Wasma.
Hemen şimdi buradan oyalanmadan yemek yiyeceğimiz restoranta gidelim. Ve restorantımıza geldik. Hemen şöyle size bir göstereyim mi? Burayı e, bu galeriden satın almıştım. Çok tatlı bir yer. Yapan gerçekten çok güzel yapmış. Ben inanılmaz beğendim. Hemen şöyle size yukarıdan bir göstereyim. Baş başa olacağız koca restoranda sanırım. Kimsecikler yok. Kapının dışında hemen menüler var. Lucia gelsin. Bir menüye göz atsın. Neler varmış, neler yokmuş. Neler yiyeceklerini buradan seçebilir.
Vasatuva.
Şu bahçe kısmındaki masalardan birine geçelim hemen. Şöyle gelebiliriz bence. Romantik akşam yemeğimiz başlamış durumda.
Boozle Day.
<laughs>
Shazuma Kata. Lahisipik.
Zwiba Dorka. Ibu. Snarkleflip.
Uh-huh.
Mm.
Ah.
Lucia Scott'a evlilik teklif etti ve Scott teklifimizi kabul etti.
Yani bu demek oluyor ki bir sonraki bölüm düğünümüz var ama ne yazık ki Scott düğünde başına neler geleceğinden hiçbir haberi yok.
Zanar?
Eve gelir gelmez Lucy'yi hemen mutfağa soktum çünkü dediğim gibi hem çocuğumuzu hem de köpeğimizi bu bölüm büyütmek istiyorum. Hem pasta hem de köpeğimiz için bir doğum günü kurabiyesi hazırlıyor şu an Lucia. Ve artık hazırsak Poti artık kocaman bir köpek oluyor. <laughs> Hemen de oldu.
Oh.
Sırada Alice'i büyütmek var. Önce biraz şu son bebeklik hallerinin tadını çıkartalım. Birazcık sevelim. Hazırsak Alice de artık büyüyüp toddler oluyor. <laughs> Arkadaşlar ben de artık bölümü burada bitiriyorum. Umarım severek, eğlenerek izlediğiniz bir bölüm olmuştur. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıda yorum bırakmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.